Ben bu çayı temizleyeceğim. Etliye, sütlüye karışmadan. Nereden ne kadar kirli gelirse gelsin, bundan on kat fazla kirli gelsin. Ben bu suyu temizleyeceğim arkadaşlar. Planım, projem var. Konuyla alakalı plan proje isteyen olursa gelsin. Planı, projeyi vereceğim arkadaşlar. Acıpayam Dalaman Çayı. Bir medeniyeti zehirliyor. İnşallah temizlemek de bana nasip olur.